Aynalar, bakmayın yüzüme dik dik. İşte yakalandık, kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma, başımın tokmağı indi başıma. Suratımda her suç bir ayrı imza, benmişim kendime en büyük ceza. Ey dipsiz berraklık, ulvi mahkeme, acı hapsettiğin sefil gölgeme. Nur topu günlerin kanına girdim, kutsi emaneti yedim, bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade, dişlerinde köpek nefsin, irade. Günah, günah, hasat yerinde demet, merhamet, suçumdan aşkın merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenk, gözyaşı döksem Nuh tufanına denk. Çıkamam aynalar, aynalar zindan, bakamam aynada, aynada vicdan. Beni beklemeyin. O bir hevesti, gelemem. Aynalar yolumu kesti. Necip Fazıl Kısakürek, Üstad'a rahmet olsun. Merhabalar efendim. Konya'ya İstanbul'dan selamlar, muhabbetler. Üstadın iç muhasebesini, bir insanın kendisini aynada seyretmesi gibi, vicdan aynasında kendisini seyredişini ortaya koyduğu pek güzel bir şiiridir. Aynalar pek sevdiğim bir şiirdir. Hani insan düşünür, nereden geldim, nerede duruyorum, nereye gidiyorum, hani ben kimim? Bunlar ontolojik ızdıraplar filan diyorlar. Herkesin harcı değil derler. Oysa aslında herkesin harcıdır. Her birimiz zaman zaman şöyle bir durup düşünmez miyiz? Bu gidiş nereye? Ya bunun adını Quo Vadis de koysanız ve eyne tezhebûn de koysanız, bu gidiş nereye sorusunu insan zaman zaman kendisine sorar. Hem kendi iç dünyasına dair bu soruyu sorar, hem dünyanın gidişatına bakıp zaman zaman bu soruyu sorar. Ama işte bu soruyu soran eğer bir şairse, Necip Fazıl çapında bir şairse ortaya bu kadar güzel bir şiir çıkıyor. Herkes sorar dedik, Belki de yanlış söyledik. Herkes sormaz bu soruları kendisine ama herkes sormalıdır. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hatırlayınız. Hasibu enfusekum kable en tuhasibu. Hesaba çekilmezden önce nefislerinizi hesaba çekiniz. Bak, bir, bir gün gelecek, bir gün. Diyor ki şair, kork o mahkemeden ki hakimin kendisi şahittir. Allah Allah. Nasıl bir mahkeme? Hayır, bir mahkemeyi kazanmak için bir şahide ihtiyacınız var filan. Yahut da şahidin aracılığıyla bir dava kaybedilebilir. Ama öyle bir gün gelecek ki diyor, yevmiddin, din günü. O gün hakim, ahkemül hakimin, Resul-i e, Cenab-ı Hak, hakim o. Ve o gün şahit de o. Şimdi orada bir mahkemeyi merhamet olmaksızın, af olmaksızın, sadece adaletle kazanabilmek mümkün değil. İşte o gün geldiğinde azıcık rahat edebilmek istiyorsa insan bugün kendisine bazı soruları sorması lazım. O gün kendisine sorulacak soruları bugünden soranlar o gün kendisine bu sorular sorulduğu vakit cevap vermekte ola ki biraz daha kolay hareket eder. Niye böyle? Egzersiz yaptıkları için mi? Yok, egzersizden dolayı değil. Sebep zannediyorum ki şudur. Bu soruları sora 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 insan olması gerektiği gibi olmaya başlar. Anlatabiliyor muyum? Neyi yanlış yaptım? Nerede hata ediyorum? Neyi eksik yapıyorum? Nasıl tamam edebilirim? İşte bunları düşüne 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 insan bir yanlışından kurtulur. Bir yapması gerekirken yapmadığı şeyi yapmaya başlar. Bir yapmaması gerekirken yaptığı şeyi yapmamaya başlar filan. Böylece azıcık daha hizaya gelir. İstenen insan olur. O gün işi bu suretle biraz daha kolaylaşır. Şimdi Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in bir başka şiiriyle daha selamlayayım sizi. Aslında hani diyorsun ki bu işler nasıl olacak? Nasıl olacak? O gün ne yapacağız? Bugün ne yapıyoruz? İnsan bunu soruyor kendisine. Üstad şu şiirinde de enseyi karartmayın diyor. Rahat olun diyor. O var diyor. Cenab-ı Hak var. Onun varlığına olan itimadımızı artırmak. Bütün mesele bu. Öyle zannedin. Bak şiire bakın. O var. Her defa haberi taze bir müjde. O var. Her defasında geç gafletten vecde. O var. Ne sen varsın, ne ben, ne yar, ne kimse. O var. Bütün sevdiklerin elden gittiyse o var. Kalacak kim var ki dost tomarından?
O var. Sana daha yakın şah damarından. O var. Arama, bir ilaç yok eczanede. O var. Gayede, sebepte ve bahanede o var. Sevdiğini ebed boyu tutan dinç, o var. Ölümsüzlük şevki, ilahi sevinç, o var. Yıkılmaz dayanak, kırılmaz destek, o var. Tekten de tek, bir tek, tek başına tek, o var. La ilahe illallah'ın şair diliyle şerhi ve terennümü. Hani anlatırlar işin ehli olanlar da biz neyin nesi olduğunu pek hani bilmeyiz. Derler ki la faile illallah. Bu ne demek? Bir işleri sen bakma, zahirde bir yapan var gibi gözükse de bir, bir şey. Bütün işleri yapan, eden, çeken, çeviren Allah'tır. Allah'tan başka bir fail yoktur. Yani patron maaşını verir ama patronun eliyle rızkını veren Allah'tır. La faile illallah. Doktor hani uğraşır, hastasındır, tedavi eder seni filan ama şafi Allah'tır. Yani sana şifayı vermek isteyen Allah doktoru vesile eder. La faile illallah. Şimdi bir de bunun bir ötesi varmış. Nasıl bir şeyse o da diyor ki la mevcude illallah. Allah'tan başka hiçbir şey var değildir. Nasıl? Başlangıcı yokluk, sonrası yokluk olan şeyler bugün var gibi yapsa da varın gibisini yapmaktadırlar. Hakikatte yokturlar. İşte bu böyledir de bunu idrak edenler idrak eder. Kamillerin kârıdır, alimlerin, ariflerin kârıdır. Bunu bilmek. Yalnız bir şey unutmamak lazım. Biz bunu böyle bilmiyoruz diye bizim için bu bu şekilde tecelli etmiyor değildir. Yani uçağa binmişsen, pilotluğu bilsen de, kaptanlıktan haberin olmasa da, efendim uçak nedir bilmesen de o gittiğin yere gidersin. O da gider, sen de gidersin. Ha o bilerek gider, sen bilene itimatla gidersin ama gidersin. Sevgili Konya, bir başka programda, bir başka şiirlerle evinize misafir olmak üzere Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.